Tumi, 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 Tumi canı sıkılınca akvaryumun içinde bir oraya bir buraya döner. Tumi, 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 Tumi canı sıkılınca akvaryumun içinde bir oraya bir buraya gider. Tumi, senin canın niye sıkıldı? Daha biraz önce birlikteydik ama. Evet, seninle birazdan gezeriz, olur mu? Dışarısı çok güzel. Evet, bol bol güneş, bol bol çiçek kokuları alırız. Aa, ayrıca kuş var ve kedilerle de sohbet edebilirsin. Ne dersin? Evet, çok güzel. Tumi. Evet. Aa, öyle mi? Gerçekten mi? Evet. Aa, merhaba arkadaşlar. Biz de Tumi ile sohbet ediyorduk. Tumi ile daha biraz önce birlikteydik ama çok kısa süre onu yalnız bırakmıştım. Canı hemen sıkılmış Tumi'nin. Neyse, hava çok güzel. Biz birazdan dışarıya çıkacağız. Bol bol gezeceğiz. Güneş enerjisini içimize çekeceğiz ve kedilerle, kuşlarla sohbet edeceğiz. Tumi'nin en sevdiği yemeklerden biri makarna. Evet. Tumi ile çok uzun süredir arkadaşız aslında. Tumi ile bol bol şarkılar söylüyoruz, oyunlar oynuyoruz, birbirimize hikayeler anlatıyoruz. Tumi ile birlikte vakit geçirmeyi çok seviyoruz. Aa, size Tumi ile tanışma hikayemizi anlatalım mı? O zaman Tumi ile tanışma hikayemiz başlıyor. Daire mi çizerim ya da bir elips? Üçgenden kuyruğunu yapalım mı ne dersin, yapalım mı ne dersin? Kuyruğu üçgen, yüzgeçler üçgen, kuyruğu üçgen, yüzgeçler üçgen. Gözlerini yuvarlak yaparsın istersen. Gözlerini yuvarlak yaparsın istersen. İstersen ağzına bir çizgiyle ya da bir kalple yapabilirsin. İstersen ağzını bir çizgiyle ya da bir kalple yapabilirsin. Göz bebeğini de koyabilirsin. Göz kapağını da çizebilirsin. Üzerine desenler yapalım mı?
Yuvarlak ve kalplerle donatalım mı? Üzerine desenler yapalım mı? Karışık çizgilerle donatalım mı? Üzerine desenler yapalım mı? Küçük noktacıklarla donatalım mı? Üzerine desenler yapalım mı? Karışık çizgilerle donatalım mı? Yüzgeçlerine de birkaç çizgi ekleyelim mi? Yüzgeçlerine de birkaç çizgi ekleyelim mi? Hadi şimdi boyamaya geçelim. Haydi şimdi boyamaya geçelim. Hadi şimdi istediğin renklerle boya. İstediğin gibi şekiller ekle. Hadi şimdi istediğin renklerle boya. İstediğin gibi şekiller ekle. İstersen istediğin gibi yapabilirsin. Mor mu istersin? Kırmızı mı istersin? Sarı renk mi istersin? Yeşil renk mi istersin? Dairelerimi neyle boyasam? Acaba onları yeşil mi yapsam? Yok yok yoksa pembe mi eklesem? Yok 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 yoksa mavi mi yapsam? Nasıl yapsam, nasıl boyasam? Of, nasıl yapsam, nasıl boyasam? En iyisi yine içimden geldiği gibi boyayım. Ben onları istediğim gibi renklendireyim. Boyamaya devam ediyorum. Boyarken çok eğleniyorum. Boyamaya devam ediyorum. Boyarken çok eğleniyorum. Boyarken çok eğleniyorum. Rengarenk boyuyorum. Rengarenk boyuyorum. Kalplerimi, noktalarımı, kalplerimi, noktalarımı, çizgilerimi, yüzgeçlerimi, Çizgilerimi, yüzgeçlerimi istediğim gibi renkle boyuyorum. Yaşasın. İstediğim gibi renklendiriyorum. Oley! İstediğim gibi boyuyorum. Yaşasın. İstediğim gibi renklendiriyorum. Oley! Hadi şimdi bu balığı nerede yapalım? Acaba denizin dibine mi koyalım? Ya da gökyüzünde mi uçuralım? Bu balıkçığı nereye koyalım? Balıkçık, seni nereye koyalım? Hadi sen bize cevap versene. Efendim? Ne dedin? Hmm, tamam. Tamam, peki. Denizin dibinde olmayı istedi balıkçık. Başka arkadaşlarını da görmek istedi. Denizin derinlerinde yüzüp yüzüp eğlenmek istedi canım balıkçık. Başka arkadaşlarını görmek istiyor. Onlarla oyun oynamak istiyor. Onlarla sohbetler edip sonra da eğlenmeyi çok seviyor. Sonra da eğlenmeyi çok çok seviyor balıkçık. Oo, kabarcıkların ne kadar da çok çıktı böyle balıkçık. Bak seni denizin içinde yaptık. Hoşuna gitti mi bakalım? Söyle bakalım. Mutlu oldun mu? Evet, çok mutlu oldum. Hmm, çok güzel. Biz de seni, senin mutlu ettiğimiz için çok mutlu olduk balıkçık. Burada yeni arkadaşlar edinmeni ve çok mutlu yaşamanı diliyoruz. Ve sana rengarenk taşlar hediye ediyoruz. Bu rengarenk taşlara baktıkça bizi hatırla, olur mu? Teşekkür ederim. Hmm, rica ederiz. Önemli değil. Seni kocaman öpüyoruz balıkçık. Sana mutluluklar.
Biraz belirginleştirelim seni ve artık özgürlüğüne kavuşturalım. Hadi bol bol arkadaşlarınla oyunlar oyna, olur mu balıkçık? Onlarla istediğin kadar yüzüp eğlenebilirsin şimdi. Hadi bakalım. Yavaş yavaş balıkçıya bay bay diyelim. Onu arkadaşlarıyla bırakalım. Hadi gitsin yeni arkadaşlar bulsun kendine balıkçık. Sana kocaman güle güle canım balıkçık. Tumi ile tanışma hikayemiz böyleydi. Siz de çizimlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Bol bol resim yaptığınızı biliyorum. Çok güzel çalışmalar yapıyorsunuz. Bazı arkadaşlarınız benimle paylaşıyor. Herkese teşekkür ederim. Ayrıca ne diyorduk? Kalbimizden sanat sevgisi, yüzümüzden gülümseme, paletimizden boyalar eksik olmasın. Hepinizi Tumi ile birlikte kocaman öpüyoruz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.